TVekstra olarak bugün buradayız ve aslında bu karanlık günlerde birazcık toz pembe bir slaytla hikayeyi başlatmak istiyoruz. Bir pazarlamacı hayal edelim hep beraber. Sağ elinde ve sol elinde neler var? Sol elinde yaptığı her şey var. Kampanyaları, reklamları, teklifleri, web siteleri, uygulamaları, daha fazlası. Ve sağ tarafta da bu etkinliklerin ürettiği tüm sonuçları var. Satışları, kayıtları, uygulamaları, download rakamları, branding, kampanya katılımları, sosyal medya paylaşımları ve daha fazlası. Ve bu elleri nasıl bir araya getirebiliriz? Bir pazarlama zekası aracılığıyla dedik. Ve bugün 10 adımda pazarlama zekasıyla ilgili nasıl aksiyon alabileceğimizi sizlere aktarmak istedik. Pazarlama zekası nedir? Pazarlama zekasının birincil işlevi aslında tüm dataları ayrıntılı ve toplu düzeylerde sonuçlarla birleştirerek büyüme için içgörü sağlamaktır. Ve pazarlama zekası, pazarlamanın büyümesi için neden yeni bir standarttır, işlevi nedir diye soracak olursak da birincil işlevi çabayı toplu sonuçla ve ayrıntılı düzeylerle birleştirmektir. Aslında üç kritik şeyden bahsediyoruz. Bütünleşik pazarlama etkisinin tam görünürlüğü ve her kampanyanın reklam öğesinin ayrıntılı ROI'ı ve müşteri kazanım maliyeti hakkında tam bilgi sahibi olma. 3 ise karlı gelecekteki büyüme hakkında derin içgörüler. Tabii ki bu stratejik pazarlama içgörüleri elbette müşteri yolculuğu akışlarını da içerir ama tek başına müşteri yolculuğu akışları çok da anlamlı değildir. Daha önemlisi bu bilgi hangi ürünlerin, hangi kampanyalarımızın, reklamlarımızın, hangi müşterileri ve hangi grupları dönüştürdüğüne dair görünürlüğü de içermek durumundadır. Aslında Marketing Intelligence bize müşterilerimizin yanı sıra pazarlama etkinliğimizin hakkında da derinlemesine bir bilgi sahibi olmamızı sağlar. Bu da bu noktada iş zekasıdır. Gerçek bir pazarlama zekası için kullandığımız çokça teknoloji var. Ve bunları harcamak, ilişkilendirmek için de çok fazla pazarlama verisini birleştirmek biz pazarlama yöneticilerine düşüyor. Burada tabii ki veri platformlarıyla birlikte basitçe çalışabilmek mümkün ve bunlar sayesinde de fraud tespitleri, yaratıcı raporlamalar, segmentasyonlar, otomasyonlar ve çok daha fazlasını da gerçekleştirebiliyor. Ve aslında sağ elimizi sol elimizle buluşturabiliyoruz. Bu da aslında yepyeni pazarlama dünyasında bilimsel bir büyümenin kilidini açıyor. Yepyeni bir dünyada yaşadığımızı hep birlikte biliyoruz. Pazarlamayla uğraşan her kişi de yeni bir pazarda yaşadığımızı, giderek artan bir şekilde zeka ve data driven bir şekilde yönlendirdiğimiz bir pazarı yönettiğimizi ve dijital pazarlamanın artık bir norm olduğunu bilir.
Günün sonunda mobil ortalamadaki geçiş dünyayı sarsıyor, çok daha fazla kesintiler geliyor, pazarlamaların elde edebilecekleri her rekabet avantajına ihtiyacımız var. Verilere baktığımızda Google bugün çok da fazla değerli veri paylaştı. Ama hani yine verilere geri dönüp baktığımızda YouTube'da her dakika 4 milyonun üzerinde video izleniyor. Yarım milyon tweet gönderiyoruz. Instagram'da 50 bin fotoğraf gösteriyoruz. Bu da çok fazla sosyal medya ile iç içeyiz anlamına geliyor. Ama durup bakıyoruz, küresel veri 2020'de 64 zettabyte'dan, yani bir zettabyte'ın 1 trilyon gigabyte olduğu düşünülürse fazla tüketilmiş. Yani veri çağında bulunuyoruz. Yeni insanlar, yeni cihazlar, yeni ticaret araçları ve elbette yeni yöntemler markalara sürekli rekabet avantajı aradıklarından hedefli reklama da harcanan datanın da zaten bu bahsettiğimiz 64 zettabyte'ın büyük bir kısmının addressable, hedefli reklamcılık tarafında olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. OTT, dijital TV ve akıllı TV'ler de aslında bu büyüyen adreslenebilir tarafta yer alıyor. Şu anda her yerde video izliyoruz. Yine de büyük ekranı seviyoruz. Zaman zaman Netflix izliyoruz, zaman zaman farklı platformlar. Toplam küresel internet trafiğinin %20 kadarını aslında bu platformlar tüketiyor. Dolayısıyla da bugün yeni bir pazara dönüşen bu eski pazar yeni stratejik pazarlama iş kararlarını da beraberinde getiriyor. Ve yeni bir pazarlama var. Dünya değişirken pazarlamanın değiştiğini de görüyoruz. Daha fazla kanal ihtiyacımız var. Modern pazarlamanın karmaşıklığı neredeyse aslında dijital öncesiyle karşılaştıramadığımız bir duruma geldi. Bizler TVekstra olarak Addressable TV pazarında lider bir oyuncu olarak standart aslında mecralardan farklı olarak hedeflenebilir, interaktif ve ölçümlenebilir bir mecrayı sahipleniyoruz. Marketing Intelligence için de mecralara çok ciddi rol düşmekte. Burada müşterilerimize biz de Marketing Intelligence dataları üretebildiğimiz yapılar üzerinde platformlar ve panel business'ları üstünde çalışıyoruz. Daha fazla platform hayatımıza giriyor olacak. Bugün hepimizin yüz milyonlarca kullanıcısı olan, hepimizin kullandığı platformların her bir pazarlama tool'u için kendi metodolojileri, reklam arayüzleri ve potansiyel müşterilerle bağ kurmak için farklı taktikleri var. Burada Addressable TV'nin bir kez daha altını çizmek istiyorum. Çünkü aslında televizyonun dijital dönüşümünden bahsediyoruz. Sadece adreslenebilir lineer TV'den değil, OTT, canlı yayın ve bütün Connected TV dünyasına baktığımızda çok ciddi anlamda bir büyüme görüyoruz. Özellikle pandemi döneminde 3.9 milyon hane sayısı çok hızlı bir şekilde 6.2 milyon internete bağlı cihaz sayısına ulaştı. Bu da bizim için daha fazla veri anlamına geliyor. Daha fazla araç, daha fazla veri, daha fazla müşteri içgörüsü, programatik dünyalarla entegre ettiğimiz interaktif, ölçümlenebilir ve hedeflenebilir TV iletişiminde aldığımız sinyaller ve orta vadede ileteceğimiz aslında panel business'ları ile birlikte bugünden ürettiğimiz marketing intelligence verileriyle birlikte daha fazla rekabet edebildiğimiz bir dünyaya doğru gelmiş durumdayız. Doğrudan aslında tüketiciye yönelik markalarımız çok ciddi bir rekabet içerisindeler. Yeniliğin hızı artıyor, daha fazla rakip zekasına ihtiyacımız var, daha fazla zorluk var. Aslında pazarlamacıların veri içerisinde boğulduğu ve kullanılabilir bir iş zekası içgörüleri oluşturması gerektiği apaçık. Bugünlerde biz kendi zihniyetlerimizle pazarlama yöneticileri olarak, pazarlama bilimcileri olarak bilim adamı gibi hareket ediyoruz. Hipotezler oluşturuyoruz, deneyler yapıyoruz, sonuçları ölçüyoruz, doğru kaynaklara göre optimize ediyoruz. Ve günün sonunda her pazarlama etkinliğinin de doğru ROI, yatırım getirisini de doğru şekilde ölçmeye çalışıyoruz. Her zaman test etmek ve optimize etmek için yeni kanallar, yeni reklam öğeleri, yeni tekliflerimiz, yeni reklamlarımız, yeni girişimlerimiz var. Ve bu döngü hiçbir zaman da sona ermiyor aslında. Sadece bunu yaparken data atmosferinde addressable, hedeflenebilir yayınlar üzerinde sadece ROI'yi değil, ROI, Return of Investment'ın aslında satışa dönmesini, harcamanın gösterimine ve aslında TV ad spend'inin de aslında satışa dönüşünü de görmüş oluyoruz. Ve aslında sunumun en başında bahsettiğimiz sağ elimizi ve sol elimizi pazarlamacı olarak tasavvur ettiğimiz eylemlerimizi ve harcamalarımızı, dönüşümlerimizi ve satışlarımızı çok çok fazla şey olan iki elimizi birleştirmiş oluyoruz. Pazarlama zekasıyla aslında bu iki eli bir araya getiriyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Aslında bunu yaparken toplu düzeyde büyüme için içgörü sağlıyoruz. Burada Marketing Intelligence ile karar vericiler tüm pazarlama çabalarının yatırım getirisine ilişkin tam bilgi düzeyine ulaşıyorlar. Ve ister ücretli olsun, ister organik olsun her bir pazarlama faaliyetinin tam maliyetini hem de faaliyetlerin elde ettiği belli sonuçları anlayabiliyorlar. Bunu ayrıntılı bir şekilde elde ettiğinde pazarlama yöneticilerimiz sonuçlarımıza ilişkin verileri, genel kampanyaları, reklam gruplarını, Ve hatta tek tek reklam öğelerini de benzer temalara göre gruplanmış reklam gruplarına göre elde edebiliyorlar. Ve bunlar pazar eğilimlerini görmemize ve akıllı iş kararları almamıza sebebiyet veriyor. Günün sonunda aslında tüm noktaları birleştirdiğimiz yeni bir pazarlamacı hayal ediyoruz. Bu yeni pazarlama zekasıyla birlikte. Yeni pazarlamacımız, pazarlama bilim insanımız aslında yaptığı bütün kampanyaların, faaliyetlerin geri dönüşünü biliyor. Çeşitli reklam öğelerinin nasıl performans gösterdiğini anlıyor. Ve nihai müşteri memnuniyeti anlayışında da hangi kanalları tercih ettiğini biliyor. Bir segment üyelerinin aslında diğerine daha uygun olduğunu, eşsiz bir pazar anlayışına hangi aslında pazarlama faaliyetleriyle yatırımın geri dönüş alacağını gerçek zamanlı olarak takip ediyor. Ve eğer bir iş ortağı da kullanıyorsa, bir mecrayı da kullanıyorsa yayıncılara bağlı kalmanın değerini, hangisinin değer kaybı olduğunu, zaman kaybı olduğunu günlük, saatlik isterse de daha sıklık bir şekilde hazırlayabiliyor. Ve test and learn kampanyalarını bu şekilde gerçekleştirebiliyor. Ve sonucunda da gelecekteki pazar bölümlemesine ve pazar da tahsis ettiği kararlarına da aslında güvenilir bir şekilde uygulayabiliyor. Verileri eyleme dönüştürebiliyor, içgörüleri alıyor ve pazarlamayı günlük değil anlık olarak aslında optimize etmek için kullanabiliyor. Ve artık pazarlama yöneticileri geceleri daha rahat uyuyabiliyor. Çünkü pazarlama zekası sadece fraud ve düşük kaliteli trafiği filtrelemekle kalmıyor. Aynı zamanda bir farklılık, anormallik veya parametre dışı bir harcama varsa yatırımın geri dönüş oranını, tıklama oranlarını, dönüşüm oranını konusunda da uyarıyor. Dolayısıyla bilimsel pazarlamacı olmanın harika aslında yeteneklerinden faydalanıyor. Oz Büyücü hikayesini hepimiz biliriz. Bilmeyenler için de küçük bir hatırlatma. Aslında pazarlama dünyası daha önce sıcak hava balonuyla ayrıldığı ana kadar siyah beyaz bir alandı. Yeni dönemde de pazarlama zekası kullanırken rengarenk bir dünyaya dönüşmüş gibiyiz, renklenmiş bir sahneye dönüşmüş gibiyiz diye aslında böyle kısaca bir özet geçmek isterim. Sorular varsa da alırım. Serpil Hanım, mute'tasınız.
Evet, biraz mute'la bugün sorun yaşıyorum herhalde. Kusura bakmayın. Selamlar, çok teşekkür ediyoruz güzel sunum ve aktardığınız bilgiler için. Ben aslına bakarsanız bir noktada hız ve esneklikten bahsettiniz. Özellikle hızı birazcık daha kolay belki anlayabiliyoruz ama esneklik tarafındaki durumu birazcık daha detaylandırabilirseniz çok faydalı olacağını düşünüyoruz.
Tabii. Şöyle ben mecramızdan bahsederek bu esneklikten örnekler vereyim. Belki gözümüzde daha net canlanır. Şimdi TVekstra mecrası, daha doğrusu Addressable TV dünyası aslında televizyonda interaktif ölçümlenebilir ve hedeflenebilir bir reklam yayını sunuyor. Bunu yaparken de bize bir esneklik sağlıyor. Nasıl? Normalde lineer TV planlaması yaparken mutlaka biz prime time, off prime time işte gibi aslında kuşak hedeflemeleri gibi dünyalar içerisindeyiz. Bizim dünyamızda ise program hedefleme, saat dilimi hedefleme, hatta anı hedeflemeye kadar varan hikayelerimiz var. Yani bir kaza anını, mutluluk anını sahiplenebileceğiniz kadar esnek bir yapıya sahipsiniz. Burada aslında neler yapabiliyoruz? Siz bant yayını şeklinde çıktığınız Addressable TV reklam modelinde esnek bir şekilde son kullanıcıya vermek istediğiniz unique kodu da burada verip aslında lead toplayabileceğiniz esnek kurgular da gerçekleştirebilirken kreatif anlamda da esneklik, yani hem data anlamında hem aslında kuşak planlaması anlamında anı planlayabilme, aslında burada her anlamda sihirli bir değnek gibi dilediğiniz gibi aslında burada planlama gerçekleştirebiliyorsunuz ve optimizasyonu yaparken de örnek siz Survivor'da bir planlama yaptınız, bir FMCG firmasısınız ama beklediğimiz gibi gitmiyor yayınlar. Optimizasyonu anlık olarak gerçekleştirebiliyoruz. Dijitalin bütün nimetlerinden burada yararlanabiliyoruz. Hem televizyondayız, ana ekrandayız ve hala daha şöyle bir gerçek var. Her ne kadar platformları yoğun bir şekilde izliyor olsak da bugün burada da bir platformla ilgili sunum olacak. Platformlardan sonra mutlaka Türkiye'deki kullanıcılar, bizim sinyal aldığımız kullanıcılar lineer TV'ye gidiyor. Hala lineer TV'lerin izlenme oranları %65-70'lere kadar varıyor. Platformları izlesek de mutlaka dönüp bakalım, bir spor programımızı izleyelim, haberlere bir bakalım ya da işte bugün neler olmuş ya da dizinin tekrarını izleyelim gibi bir kullanıcı alışkanlığı var. Ve normalde lineer TV'de kuşakta yakalayamadığımız hedef kitlemizi aslında Addressable TV üzerinden yakalamak son derece mümkün. Burada ben late night'ta da yoğun bir şekilde iletişimimi gerçekleştirebiliyorum ve diyorum ki Serpil Hanım 2044 ABC1 bayan hedef kitleyi yakaladığım anda iletişimimi göster. Çokça kampanya yaptık, 1000'in üzerinde ve bu noktada aslında ödüllük de birçok işimiz oldu ve gördüğümüz şey aslında bu esneklikten yararlanan markaların çok da farklı kreatif kurgularla ve datayı da kullanarak hikayeyi Marketing Intelligence'a taşıdıkları yönünde.
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum Merve Hanım. Güzel bilgiler verdiniz bizlere. Bu noktada belki bir küçük soru da size yöneltebilirim. Şöyle ki bizler özellikle yeni markaların piyasaya sürülmesi noktasında bazen bazı markaların niş ürünlerse eğer ya da hitap ettikleri kitle belli bir bölgeye ya da farklı bir davranış setine uygun bir hedef kitle ise özellikle birazcık daha belki sosyal sorumluluk algısı yüksek olabilir örneğin. Bu noktada da sizin bahsettiğiniz türde daha odaklı, hedef kitleye yönelik addressable dediğimiz reklamlarla birazcık daha ürünü konumlandırmak adına bu tür yaklaşımları kullanabilirler gibi düşündüm ben de. Nasıl yönetiyorsunuz özellikle bölgesel ve diğer türlü yaklaştığımızda kişilerin davranışlarına göre kişiselleştirilmiş reklamları TV'den izleme ihtimalleri ne kadar mümkün oluyor? Use case'ler nelerdir acaba? Kısaca bahsedebilirseniz çok sevinirim.
Tabii ki Serpil Hanım. Şöyle aslında bizim dünyamız hani adreslenebilir adından da geldiği üzere öncelikle il ilçe bazında hedefleyebildiğimiz mahalleye kadar inebildiğimiz bir dünyadan başlıyor. Yani bir mobilya firması sadece 12 noktada satış noktası varsa ve e-ticarette de tüm Türkiye'ye hizmet veremiyorsa ya da İzmir'deki bir kafe zincirimiz, Antep'teki bir yerel internet sağlayıcımız sadece bu bölgelerde hizmet verebiliyorsa tüm Türkiye'de televizyon reklamı yapmasına gerek yok diyoruz. Bölgeye özel iletişimle burayı aslında cover etmiş oluyoruz. Bunun dışında tüm dijital hedeflemeleri Adform programatik dünyasıyla birlikte stratejik bir işbirliğimiz var. Dolayısıyla KVKK ve GDPR ile ilgili hani sorulara çok giremedik bugün ama hani bu noktada da aslında herhangi bir çekince olmaksızın, çünkü datayı toplayan taraf biz mecra olarak değiliz. Adform Marketplace'i üstünden yaptığımız işbirlikleri ve data partnershipleriyle aslında dijital dünyadaki tüm dataları hedefleyebiliyoruz. Bununla birlikte de çok spesifik istekler de gelebiliyor. Örneğin engelli haneleri hedeflemek isteyen markalarımız olabiliyor. Tabii bunu spesifik olarak bilmek çok mümkün değil. Bizim bir data partnership'liğimiz sayesinde TÜİK datasıyla eşleştirdiğimiz bir datamız var. Ölçümleyebildiğimiz kadar oradan ölçümlüyoruz ama paralelde de teknoloji aslında burada interaktivite de çok ön plana çıktığı için, bizim teknolojimiz de buna el verdiği için normal aslında lineer yayındaki hiç altyazısı olmayan bir yayını da altyazılı hale getirebiliyor teknolojimiz. Dolayısıyla hani bir banner iletişiminden sonra hemen bu programları sahiplenebileceğimiz daha akıllı, tam da marketing intelligence'ın touch ettiği noktalara gelebildiğimiz bir iletişim şeklinden bahsediyoruz. Tabii biz kişiye değil, haneye özel iletişim yapabiliyoruz. Bunun da bir altını çizmek isterim. Bir hanede çocuklu Ebeveynler varsa bunu bilebiliyoruz. Bekarsa, tek başına yaşıyorsa ya da kalabalık bir aile ise bu hanenin aslında bu tip verilerine sahip olabiliyoruz. Ya da premium araç sahibi haneyi bilebiliyoruz. Yine bunu dediğimiz gibi data partnership'leri sayesinde gerçekleştirebiliyoruz. Burada aslında birazcık da reklam verenimizin ve reklam verenimizi temsil eden ajansımızın da marketing intelligence'ı ve datayı nasıl kullanmak istediğiyle paralel bir iletişim şeklinden bahsetmekteyiz.